Şeyler yapılmış. Şimdi benim eve geldi polisler. Dediler ki sav, e, emniyete kadar gitmemiz gerekiyor. Emin Gürses'in evine hiçbir cumhuriyet savcısı yirmi tane tüfekli uzun namlulu adam gönderemez. Cumhuriyet ta- tarihinde böyle bir şey olmaz. Terör örgütü diye gönderiyor. Hiçbir cumhuriyet savcısı böyle bir şey yapamaz. Kamerayı açtılar. Kameraya dedim ki ben, benim evime bir cumhuriyet savcısı beni terör örgütü üyesi diye tutuklamaya adam gönderemez. Kaslı, çelik yelekli yirmi tane tüfekli adam. Dışarıda da elli tane adam var. Emniyette bir tutanak tutmuşlar. Tutanakta diyor ki Emin Gürses bu savcı Amerikan Büyükelçiliğinden görevlidir dedi. Emniyette buna gerek yok. Ben kameraya söyledim. Kamerayı Zekeriya Bey buraya götürseydi de nasıl soğuduğumu görseydi. Diyor ki küfür etti. Ben küfür etmem. Küfür etmem, soğarım. Ama küfür etmem. Beş tane polis bulmuş. Emniyette küfretti diye yazdırmış. Polisten adları da yok burada. Ben Amerikan Büyükelçi, Amerikan Büyükelçisi'nin talimatıdır diye her zaman söylüyorum. Başbakan da biliyor. Emniyet İstihbarat Daire Başkanı da biliyor nereden talimat geldi benim alınmam için. Benim listeden konduğumu sonra nasıl çıkarıldığını da biliyoruz. Sonra tekrar Skype'de konuşmamdan dolayı yahu çok konuşuyor deyip tekrar listeye eklendiğimi de biliyoruz. Vural Savaş kendi Yargıtay Cumhuriyet Onursal Başsavcısı. Bu operasyon arkasında C I A ve Mossad var diyor. Sayın Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel diyor ki diş destek var bu operasyonda diyor. Fehmi Koru diyor ki Amerika'dan talimatla başladı. Nazlı Ilıcak diyor ki arkasında Amerika var. Yani biz bu memlekette Müslüman değil miyiz? Bizim demeye hakkımız yok mu? Ben bunları ilk söylemiyorum ki. Televizyonlarda ne zaman söylüyordum. Ama Amerikan Büyükelçiliği basın ateşesi rahatsız olmuş.